Merhaba arkadaşlar. Aracımız 2012 model C-Max Titanium X. Aracımız arkadaşlar sosyal medyadan takip edenler biliyorlar. Aracımıza birçok donanım ekledik. En son Adaptif Cruise Control, yani uyarlamalı hız sabitleyici aracımıza yapmıştık. Fakat %80 oranında çalışıyordu. %20 oranında eksikliği vardı. Nedir bu? Lim tuşu çalışmıyordu. Artı set artı tuşu çalışmıyordu. Biz bunu da çözdük arkadaşlar. Şimdi onu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi aracımızın hemen ön tarafında huni şeklinde mesafe çizgimiz de geldi. Şu an çalıştıralım. Şöyle on off tuşuna bastığımız zaman görüldüğü gibi set bekleme. Buradaki araçların mesafe arttırma. Öndeki araçta mesafemi azaltıyorum. Mesafemi arttırıyorum. Şimdi asıl çalışmayan lim tuşuna basalım arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi videonun altında lim tuşuna bastığım anda göstergede hemen set lim yazısı geldi. Şöyle kapatıp açayım. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Şimdi res artı, yani set artı tuşumuza basıyorum arkadaşlar. Görüldüğü gibi çalışıyor. Daha önce çalışmıyordu bu arkadaşlar. Görüldüğü gibi çalışmakta. Düşürüyorum. Arttırıyorum. Lim tuşumu devreden çıkarıyorum. Hız sabitleyici tuşumu devreye alıyorum. Araç mesafemi ayarlıyorum. Tekrar limi göstermek istiyorum. Çalışmayan tuşumuz buydu ve artı tuşumuzdu. İkisi çalışmıyordu. Lim ve artı. Şu an ikisi de görüldüğü gibi devrede. İkisini de kullanabiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yol testindeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi set artıyla arttırıyorum. Set eksiyle düşürüyorum. Şu an set artıyla arttıralım. Öndeki araca göre arkadaşlar bakalım hızımızı. Evet, frenleme yapıyor şu an. Frenleme yaptı. Ben hiç dokunmadım arkadaşlar. Direkt vitesi düşür diyor zaten. Uyarı verdi. Yani gayet stabil çalışıyor arkadaşlar. Tekrar devreye alalım. Şu an sabit hızda devam ediyoruz. Hatta biraz arttıralım hızımızı. Eğer önümde bir araç denk gelirse ön çarpışma uyarısını da göstermek istiyorum size.
Şöyle mesafe daralınca arkadaşlar görüyorsunuz. Öndeki araçla yaklaşma mesafesi. Şimdi biraz aramızı açalım. Biraz şimdi hızlı bir şekilde yaklaşmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi uyarımızı da verdi.